bir şeyin yaşandığını gösteriyordu. Polis evin yemek odasında dağılmış birkaç kanlı alet buldu. Tornavida, kesici aletler cinayette kullanıldı. Otopsi raporu, Alianna'nın saatlerce işkence gördüğünü, cinsel saldırıya uğradığını ve öldürüldüğünü ortaya koydu. Yaraların bir kısmında belirtileri vardı. Bu, işkencenin saatler boyunca sürdüğünü gösteriyordu. Adli tıp görevlisi, ölüm sebebini bile tam olarak belirleyemedi. Yaralar o kadar ciddiydi ki, hangisinin son darbeyi vurduğunu söylemek imkansızdı. Cleveland tarihinin en vahşi cinayetlerinden biriydi. Hikayenin devamı kanalımda, oradan izleyin. Alianna'nın hikayesi. Bir çocuğun kaybı, bir toplumun uyanışı. Black Files'in bu bölümünde yirmi altı Ocak iki bin on yedi, Cleveland, Ohio şehrinde vahşice işlenen bir cinayeti ele alacağız. O sabah şehir her zamanki gibi uyandı. İnsanlar işine, öğrenciler okullarına gitmek için evlerinden çıkıyordu. Fakat o gün bir aile için hayatı sonsuza kadar değiştirecek, bir topluluk içinse derin bir yara bırakacak bir trajedi yaşanacaktı. on dört yaşındaki Alianna DeFreeze sıradan okuluna gitmek için evinden çıktı. Ama ne yazık ki o gün eve bir daha dönemedi. Bu sadece bir cinayet hikayesi değil. Bu hikaye bir kız çocuğunun dikkatsizlik ve ihmaller toplumu yıllardır rahatsız eden terk edilmiş evlerin ve bir canavar şişmesinin hikayesi. Alianna on iki Haziran iki bin ikide Detroit, Michigan'da doğdu. Anne babası Damon DeFreeze ve Denisha Alianna küçükken ayrılmıştı ama sağlıklı bir şekilde ortak ebeveynlik yapmaya devam ettiler. Damon yeniden evlendiğinde üvey annesi Wanda Alianna için ikinci bir anne figürü oldu. Çevresindekilerin hatırladığı kadarıyla Alianna çok sevecen, mutlu, gülümseyen bir çocuktu. on dört yaşına gelmişti ama hala çocukça masumiyetini koruyordu. Peluş oyuncaklarını seviyordu, Frozen izlemeyi hiç bırakmamıştı. Alianna Cleveland'da E. Prepinske adlı charter okulunda yedinci sınıfa gidiyordu.